Yok bende. Yok.
Azıcık sinsi.
Yok. Ben sinsilik daha çok gördüm.
Günaydın Zeyt, nasılsın?
Sana ne?
Gerçek konuşmalı bilse senden asla hoşlanmaz, buna emin ol.
Böyle yapıyorsun. Aa kanka benlik değil, ben kıvırtamam. Burada en iyi kıvırtan sen.
Burada acaba yürümediğin çocuk kaldı mı?
Şöyle muhabbet olan herkese. Merhaba, elini kırarım seni.
Virüs bulaştı televizyona.
Diyeceğim birazdan.
Ben dışarıda. Evet, yılanlarla niye muhabbet?
Ama şey...
Kobra yılanı. Öyle diyorlar.
Bak Tuğçe kobradır.
Ağlamıyor, yılan gözyaşlarını döküyor.
Sus öyle anlamıyor.
Ben balığa benzetiyorum Tuğçe'yi.
Tuğçe, kısmet sorununda. Turşu gibi.
Ya.
Hele bir Sana bu evde bol şans rahat yok.
Dayanabiliyorsun?
La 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 la.
Birinin Tuğçe ile konuşması sizi rahatsız ediyor.
Evet.
Ya ne oluyor ya?
Konuya dahil olunca ben. Gel aşkım sen.
Zeyt kalitesiz insanlarla muhabbet.
Dur.
Bırak yalnız kalsın.
Bundaki yağıyla mı kızartma yaptın? Zavallı.
Tuğçe büyük değil.
Ya
küçük biri çünkü.
Seni kötülememe gerek yok, sen zaten kötüsün.
Tuğçe'yi beğendin mi?
Evet, güzel kız yani Tuğçe.
Ama biyolojik olarak sıkıntı var galiba.
Beğeniyor musun Tuğçe'yi?
Yok yani şey değil.
Hiç güzel değil mi?
Güzel değil.
Tuğçe benim içtiğim su bardağını bile alamaz elimden.
Hadi oğlum saldır.
Güzel oyuncusun ama maalesef inandırıcı gelmiyorsun.
Şu an yine bir oyunculuk sergiledi. Teşekkür ederim oyunculuğu için.
Lan makinesi çalışıyor.
Tuğçe'yi tanıyamayabilirdim ama kendi tercihim dedim.
Orada tanıdım, pişman.
Aynen şu an.